Evet arkadaşlar, Lazgin Kalı Hoca ben, Ezbersiz Edebiyat kanalıma hoş geldiniz. 2025 AYT Edebiyat serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Garipçiler yani birinci yeni adını verdiğimiz şiir topluluğunu işleyeceğiz ve hiç zaman kaybetmeden hemen dersimize başlıyoruz. Garipçiler arkadaşlar 3 şairimiz de önemli. Özellikle Orhan Veli'ye dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Orhan Veli bizim için çok çok önemli bir şair. Genel özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar sürrealizm ve dadaizm gibi akımlardan etkilenmişlerdir. Yani sürrealizm gerçek üstücülük, gerçeğin de ötesinde olan bir durumu ifade ediyor. Dadaizm ise arkadaşlar kuralsızlar, bütün kuralları reddeden bir şiir topluluğudur. Kodlaması da OMO'dur arkadaşlar. OrhanVeli, Melih Cevdet, Oktay Rıfat Horozcu. Gündelik hayat, sıradan yaşam, şiir halka seslenmelidir. Sadelik, basitlik, doğallık arkadaşlar, ironi, parodi, mizah, bunların tamamını ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Onlara göre şiir duyguya değil, akla seslenmelidir. Yani akıl ön planda olacak. Gündelik hayat ön planda olacak. Gündelik hayat ön planda olduğu için halk da devreye giriyor. Halk devreye girdiğinden dolayı sadelik, basitlik, doğallık da devreye giriyor. Dolayısıyla bütün maddeleri ezberlememize gerek yok. Gündelik hayat, sıradan yaşam. Serbest ölçü, tüm kuralları reddederler. Neyden kaynaklı? Dadaizm akımından kaynaklı arkadaşlar. Yani bir şiir okudunuz, şiir serbest ölçüyle yazılmış. Eğer şiir serbest ölçüyle yazılırsa ve işçileri anlatıyorsa, emeği anlatıyorsa, başkaldırıyı anlatıyorsa cevabımız toplumcu şiir. Eğer sıradan günlük bir şeyi anlatıyorsa cevabımız bu sefer de garipçiler olacak. Hemen basit bir örnek verelim. Uyandım, çıktım, insanlara merhabalar dedim. Bir baktım vapur geldi. Vapurun işte tren geçti yanımdan. İnsanlar koşuşturuyor. Bakın sıradan günlük insanların hayatını basit bir şekilde anlatmaya çalıştı. Dolayısıyla burada ne herhangi bir başkaldırı var, ne herhangi bir emek sömürüsü var. Bunların hiçbiri olmadığı için artık otomatikmen cevabımız garip şiiri oluyor arkadaşlar. Zaten serbest ölçüyle yazılmış bir şiir okuyorsanız ve hiçbir şey anlamıyorsanız o zaman da cevabınız ikinci yeni şiiri olacak arkadaşlar. Sonraki dönemler videolarda işleyeceğimiz bir şiir topluluğumuz. Orhan Veli'ye gelecek olursak arkadaşlar, Orhan Veli bir şiir ihtilalcisidir. Sebebi de şu arkadaşlar. Orhan Veli ile birlikte artık şiirin tüm kuralları reddediliyor. Yani ahenginden tutun ölçüsüne kadar arkadaşlar tamamen her şeyi reddediyorlar. Dadaizm akımından etkilenmelerindeki sebep de bu zaten. Kuralsızlar olarak geçiyor Dadaizm temsilcileri. Yaprak dergisini çıkartmıştır ve Mehmet Ali Sel takma ismini kullanır. Daha önceki sınav sorusunda özellikle şunu sordular. Mehmet Ali Sel takma ismini kullanmıştır ifadesi. Ve önemli maddelerinden birisi de arkadaşlar Nasrettin Hoca fıkralarını nazma yani şiire çekmiştir. İstanbul sevgisi, balıkçılar, deniz gibi konular işlenmiştir. La Fontaine'den Şinasi'de olduğu gibi çeviriler yapmıştır arkadaşlar. Ve şiirlerinde ince bir ironi, ince bir eleştiri var.
Orhan Veli'yi şöyle bileceğiz arkadaşlar. Kendisi bu grubun en önemli temsilcisi. Nasrettin Hoca fıkralarını nazma çekmiş. La Fontaine fabullarını çevirmiştir. Mehmet Ali Sel takma ismini kullanmıştır arkadaşlar. Vazgeçemediğim karşı İstanbul'u dinliyorum şiiri özellikle çok çok önemli bir şiir ve Kitabe-i Sengi Mezar adlı bir eseri var arkadaşlar. Melih Cevdet Anday'a gelecek olursak Murat Tek takma ismini kullanıyor. Bakın normalde kitaplarda birden fazla bilgi veriliyor Melih Cevdet Anday ile ilgili. Sizin bu bilgileri bilmenize gerek yok arkadaşlar. Şu sayfa sizin için garipçileri çözmede yeterli olacaktır. Yani şu şekilde ezberleyeceğiz arkadaşlar. Bu topluluğun en önemli şairi diyorsa, Nasrettin Hoca, La Fontaine gibi ifadeler geçiyorsa OrhanVeli. Mitoloji, tarih gibi ifadeler geçiyorsa Melih Cevdet. Serbest şiir, ikinci yeni şiiri, garip gibi ifadeler geçiyorsa Oktay Rıfat Horozcu diyeceksiniz. Yunan mitolojisi ve metafizik, tarih anahtar kelimelerimizdi Melih Cevdet Anday'ı çözmede. Özellikle eserlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Rahatı kaçan ağaç, şıklarda çıkar, telgrafname çıkar, kolları bağlı Odysseus, mitolojiden kaynaklı teknenin ölümü, bunlar çok sıklıkla karşımıza çıkar. Mikado'nun çöpleri, tiyatro yazar eser eşleştirmelerinde sıklıkla karşımıza çıkar. Oktay Rıfat Horozcu'ya gelecek olursak arkadaşlar bu üç şair içerisinde üç farklı toplulukta bulunmuş tek şairimiz arkadaşlar bu üç şair içerisinde. İlk başlarda garip, sonra ikinci yeni, en sonunda da toplumcu şiire yöneliyor. Türk Dil Kurumu'nun ilk başkanı olan Samih Rıfat'ın oğlu kendisi. Perçemli Sokak, Aşk Merdiveni, Elleri Var Özgürlüğün, Yaşayıp Ölmek, özellikle Perçemli Sokak, Yaşayıp Ölmek, Aşk Merdiveni şıklarda karşımıza çıkıyor. Romanlarından ise Danaburnu ve Bar Lear karşımıza çıkacak diğer önemli eserleri. Yani Garipçiler arkadaşlar bizim için serbest ölçüyü kullanan bir şiir topluluğu. Aynı zamanda bütün kuralları reddediyorlar. Yani şiirdeki bütün kuralları reddediyorlar. Ne ölçü kullanıyorlar, ne ahenk kullanıyorlar. Hiçbir şekilde söz sanatı da kullanmıyorlar. İroni ve mizah bunlar için ön plandadır. Günlük sıradan yaşamı ele alıyorlar. Orhan Veli'ye gelecek olursak Mehmet Ali Sel takma ismini unutmuyoruz. Nasrettin Hoca fıkralarını ve La Fontaine masallarını çevirmiştir. Bunlar anahtar kelimelerimiz. <clears throat> Melih Cevdet Anday'a gelecek olursak Yunan mitolojisi ve tarih bizim için önemliydi. Özellikle rahatı kaçan ağaç ve teknenin kolları bağlı Odysseus şıklarda çok karşımıza çıkar. Tiyatro yazar eser eşleştirmelerinde ise karşımıza çıkacak olan diğer eseri Mikado'nun Çöpleri. Bu üç şair içerisinde üç farklı toplulukta şiir yazmış tek şairimiz Oktay Rıfat Horozcu'dur.
Garip şiiri ikinci yeni ve toplumcu şiirden etkilenerek şiirler yazmıştır. Perçemli Sokak, Aşk Merdiveni ve Yaşayıp Ölmek şıklarda karşımıza çıkan önemli eserler. Dikkat edelim arkadaşlar. Garip şiiri bizim için çok çok önemli ve bunlar bütün kuralları reddettiklerinden dolayı da birçok şiir topluluğu ve şair tarafından da eleştirilmiştir. Kanalıma abone olmayı da unutmuyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.